Sinetech'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber elimizdeki açık ara en iyi uygulamalar olan İnat'ın Box ve Pro sürümlerini güncelleyeceğiz. Dün gece tüm cihazlara bir bildirim geldi ve güncellemenin yayınlandığı duyuruldu. Sizlerle beraber bu güncellemeyi nasıl yapacağımıza bakacağız. Sonrasında eğer ki cihazınızda İnat'ın herhangi bir versiyonu yüklü, yüklü değilse onu nasıl indireceğinize de bakacağız. Yani bu videoda hem cihazına İnat kurulu olanlar hem de kurulu olmayanlar yararlanabilecekler arkadaşlar. Hemen sizi şöyle bir ekran alayım. Çok fazla e, girişi uzatmak istemiyorum. Çünkü önemli bir konu. Müsabakalar çok hızlı başladı biliyorsunuz. Hatta bir de kısaca bir ondan bahsedelim. İlk gün Trabzonspor oynadı. Gerçekten çok kötü bir futbolla ilk dakikalarda kurduğu baskıyla bulduğu bir golle Trabzonspor kazanmayı bildi. Sonraki gün Galatasaray maçı vardı. Galatasaray fena oynamadı. Yani çok iyi oynadı sayılmaz. Ancak sonuçta bir üstünlüğü vardı maç içinde. Ancak Kayseri'nin de inanılmaz iyi pozisyonları vardı. Onlar da çok iyi mücadele ettiler. Taktik anlamda transfer tahtası kapalı bir takım olmalarına rağmen Galatasaray'a çok iyi direndiler. Hatta kazanabilecek pozisyonları da yakaladılar. Ancak maç iki takım içinde birer puanla sona erdi. Sonrasında Fenerbahçe'yi izledik. Fenerbahçe beklediğimiz gibi çok hızlı başladı. Kolay goller buldu. Kolay derken zaten her zaman söylüyoruz, futbol veya herhangi bir şeyde basitlik mükemmelliktir. O basitliği yakalayabildiğiniz zaman daha başarılı oluyorsunuz. Fenerbahçe güzel bir oyunda çok kolay, akılcı iki tane gol bularak öne geçti. Rakip on kişi kaldı. Dedik ki Fenerbahçe herhalde farka gidecek ancak çok zorlandı. Maçı iki bir zorla kazandı. Çok fazla tartışmalı pozisyonlar var. Ama en nihayetinde üç puanı hanesine yazdırdı. Ve dün de yine dört büyüklerden Beşiktaş'ın müsabakası vardı. Yine çok iyi oynamadıkları bir maçta ikinci yarıda özellikle Şenol Güneş'in hamleleri sonuç verdi ve Gedson'un attığı, son dakikalarda attığı golle Fenerbahçe kazanmayı bildi. Onun dışında dikkat çeken Hatay oldu. Gerçekten görkemli bir galibiyet aldı. Karşısında Ankara Gücü'nü darmadağın etti diyebiliriz. Onun dışında Kasımpaşa'da yine zorlandığı maçı üç iki kazandı. Diğer maçlardaki sonuçları biliyorsunuz zaten. Dolayısıyla özlemişiz Süper Lig'i. E, bu, bu sene Trendyol Süper Lig diye geçiyor biliyorsunuz. Gerçi adı Süper kaldı. Hiçbir konuda artık hiçbir süper tarafı kalmadı. Ancak bu sene Avrupa'da bütün takımlar şu ana kadar iyi gidiyorlar. İnşallah tekrardan Türkiye futbolu özlediğimiz yere yükselir diyoruz. Şimdi hemen sizi tekrar ekrana alayım. Cihazına uygulamalar yüklü olan arkadaşlarımızın yapacağı işler çok basit. Herhangi bir tanesini çalıştırdığınızda zaten güncelleme ile alakalı önünüze bir bilgi gelecek arkadaşlar. Şöyle box'tayım. Üzerine tıkladım.
Hemen açılır açılmaz bakın güncelleme bilgisi geldi. Üst tarafta A P K U R L yazan yerde direkt siteye ulaşabilirsiniz. Alt tarafta ise şöyle kumandamı alayım, faremi güncelle diyerek hiç gitmeden, e, uygulamadan çıkmadan direkt güncelleme yapabilirsiniz. Peki neler değişmiş? Liste iki güncellenmiş. Uzun zamandır burada bekliyorduk zaten. Liste iki kanallarına alternatif olarak liste üç de açılacakmış. Şu an düzenleniyor. Düzenleme biter bitmez liste üç yayında olacak diyor. Uygulamayı yukarıdaki güncelle butonuna tıklayarak veya A P K U R L butonu ile güncelleyebilirsiniz. Herkese iyi seyirler diler diyor. Bakın yapacağımız şey çok basit. Güncelleye basıyorum. Hemen uygulama indiriliyor. Tabii bu esnada siz bu videoyu izlerken o siteler kapanmış. Bu uygulamanın güncelleme dosyası indirilemiyor olabilir. O zaman üstteki A P K U R L'ye tıklayabilirsiniz. O da çalışmıyorsa birazdan Drive'dan nasıl indireceğinize de bakacağız. Kısa bir indirmeden sonra yükleme ekranı önüme geldi. Yükle dediğim zaman şimdi uygulamanın yüklemesi sona erecek. Uygulama içine girip hiç orada neler var neler yok diye bakmayacağız. Çünkü İnat hepinizin kullandığı, hepinizin çok iyi bildiği, çok başarılı bir uygulama. Tamamen kumanda desteği var. Açılışta bir reklam çıkıyor. O reklamı sonuna kadar izledikten sonra kumanda ile geçebiliyorsunuz. Eğer ama elinizde bir fare varsa reklamı atlayarak direkt geçme şansınız var. Uygulamada arada bir, bir kanalı izlerken kendi reklamları çıkıyor İnat'ın. Ancak o reklam kısa sürüyor. Yaklaşık on beş yirmi saniye, belki otuz saniye sürüyor. Otomatik olarak kapanıyor. Oralarda herhangi bir şekilde reklamı kapatma yapmanıza gerek yok. Bu dediklerim box cihazlar için geçerli. Mobil cihazlarda farklı reklam çeşitleri olabilir arkadaşlar. Bakın uygulama yüklendi. Aç diyorum. Artık yeni ve güncel halini göreceğiz. Liste ikinin çalıştığını ben test ettim. Şu an gördüğünüz gibi uygulama çalıştı. Daha doğrusu göremediğiniz gibi buraları çünkü fulllaştırmak zorundayım. Şimdi aynı şeyi Pro versiyonunda da yapacağım. Pro versiyonu çalıştırdım. Yine benzer bir ekran gelecek karşıma. Aynı şekilde indir ya da siteden indir seçenekleri geldi. İndir diyorum. Bu arada siz burada indir dediğinizde eğer bilinmeyen kaynaklardan uygulama yüklemenize izin verilmez gibi hata gelirse orada ayarlara tıklayıp, bu arada tıklayamadım herhalde indire. Ayarlara tıklayıp ayarlardan o izni vermeniz gerekiyor. İlk defa İnat yüklediyseniz o izni bir kere ver, vermeniz lazım. Sonraki güncellemelerde bu izni vermenize gerek olmayacak. Bu arada Pro'da şöyle bir sorunla karşılaştım. Paketin ayrıştırılmasında bir sorun oluştur diyor. Tamam diyorum. O zaman ne yapacağım? Siteden indir diyorum. Siteden indire tıkladım. Tabi siteden indirebilmem için benim de bilgisayarıma mutlaka bir tarayıcı yüklü olması lazım. Şu an bendeki yüklü tarayıcıları karşıma getirdi. Chrome, T V ya da GeoPages varmış. Chrome nasıl yükleyeceğiniz kanalda video olarak var. O videodaki adresler değişmiş olabilir. Ancak güncel Drive adresini bu videonun içinde de birazdan göreceksiniz zaten. Chrome'u seçtim. Her zaman dedim. İnat'ın güncel web sitesi inat T V kırk üç nokta link arkadaşlar. Box sürümünü az önce uygulama içinde güncelledik. Şimdi Pro sürümünü indireceğiz. Pro sürümünün üstüne tıkladım.
Bir sonraki ekranda bakın yukarıda bir saniye sayıyor. O saniye sayması bittikten sonra uygulama indirilmeye başlanacak. Dosya zararlı olabilir diyor. Yine de indir diyorum. Bunu tüm uygulama dosyaları için söylüyor zaten. Bakın yukarıda dosya indirildi yazdı. Direkt aç diyorum. Yine aynı hatayı verdi. Şimdi bu durumda yapmam gereken, yani deneyebileceğim son bir işlem daha var. O da Pro sürümünü önce cihazından kaldıracağım. Kaldırdıktan sonra yükleyeceğim. Bunun için ayarlara gidiyorum. Uygulamalar menüsüne giriyorum. Açılan listede zaten şu an en üstte. Ancak siz burada göremezseniz tüm uygulamaları göster diyeceksiniz. Yüklemeyi kaldır diyorum. Bazı uygulamalar kendi içinden güncellenirken bu tarz hata veriliyor. Eski sürümü mutlaka kalkmış olması gerekiyor. O yüzden ben de şimdi yüklemeyi kaldır dedim. Yüklemeyi kaldırmak istiyor musunuz diyor. Tamam dedim. Şu an yükleme kaldırılıyor. Kaldırdıktan sonra indirdiğim dosyayı Chrome'da duruyor zaten indirilenler arasında. O dosyanın üstüne tıklayarak yine yükleyeceğim arkadaşlar. Ama öncesinde yüklemenin kaldırılmasını bekliyorum. Uygulama kaldırıldı. Şimdi tekrardan Chrome'a gidiyorum. Dosyayı tekrar indirmeme gerek yok. Zaten indirilmiş bir şekilde şurada sağ üst menüde indirilenlere tıkladığımda bakın Pro sürümünün zaten inmiş olduğunu gördük arkadaşlar. Üstüne tıklıyorum. Uygulama hazırlanıyor diyor. Şu an sorunsuz bir şekilde kurulması lazım. Pro'yu ilk defa deniyorum. Açıkçası Box'taki gibi direkt kurulur zannediyordum ama eski sürümü kaldırdığınız zaman şu anda gördüğünüz kolay bir şekilde kurulabiliyor. Peki cihazında hiç inat kurulu değilse bu durumda ne yapmanız lazım? İstiyorsanız ondan da bahsedelim. Yani şu an gerçi Pro sürümü hiç kurulu değilmiş gibi yükledik. Ancak Box sürümü de aynı şekilde nasıl yükleyeceğimize bir göz atalım istiyorsanız. Şu an Pro sürümün yüklenmesini bekliyorum. Diyeceksiniz ki ya bu yüklemeler neden bu kadar uzun sürüyor? Şu an cihaz yeni açtığım için bayağı bir güncelleme yapıyor arkada. İşte şimdi mesela az önce Netflix'i güncelliyor. Yani içinde yüklü olan uygulamaların güncelleme işlemleri sürdüğü için birazcık işlemler cihazda uzun sürüyor. Onları beklemek istemedim. Hemen video çekmek istediğim için de sizinle beraber videoda ufak tefek de olsa bazı gecikmeler olabilir. Sadece birkaç saniye daha uzun sürüyor. Şimdi Pro sürümü de yükledim. Aç diyorum. Onu da çalıştığını şu an teyit ettik arkadaşlar. Ben Box sürümünü daha çok kullanıyorum. Yani şu şekilde hatta kullanıyorum derken biz günlük televizyon izleme ihtiyacımızı tamamen inatla hallediyoruz. Yani normal tabii ki mesela önümdeki televizyonda bir uydu anteni bağlı. Salondaki televizyonumuza da bir uydu anteni bağlı. Ama hem burada hem salonda Mi Box'la hem mutfakta da bir Android televizyonumuz var. Hepsinde televizyon izlemek için açıkçası inatı kullanıyoruz. Özellikle geri alma özelliği çok çok işimize yarıyor.
Diyelim ki cihazınıza İnat hiçbir zaman kurmadınız. İlk defa kuruyorsunuz. Bu videoya o yüzden geldiniz. İnat'ı kurabilmek için e, mutlaka bir tarayıcıya ihtiyacınız var. Bu tarayıcı Chrome olabilir ama Chrome e, bu cihazların marketinde yer almıyor arkadaşlar. Ama Chrome'u nasıl kuracağınız yine bu kanalda video olarak var. Yine de Chrome kurmak size zor geliyorsa hemen hızlıca kurayım, İnat'ı yükleyeyim istiyorsanız marketten GeoPages ya da T V Bro'yu yükleyebilirsiniz. İkisinde de aynı Chrome'da olduğu gibi web adresi yazarak direkt indirme yapmanız mümkün. Cihazınızda hiç kurulu değilse herhangi bir tarayıcıyı açtığınızda gideceğiniz adresi şu an ekranda görüyorsunuz. İnat T V kırk üç nokta link. Üst tarafta Box sürümünü, alt tarafta da Pro sürümüne tıklayarak indirebilirsiniz. Bakın şuradaki linke tıkladım. Açılan sayfada birkaç saniye sonra e, dosya inmeye otomatik olarak başlayacak. Bakın şu an indiriliyor dedi. Dosya zararlı olabilir uyarısına e, aldırmamak lazım. Çünkü tüm A P K uzantı dosyalarda aynı hatayı veriyor arkadaşlar. Ama bu tabii ki her uygulama dosyasında bu hatayı veriyor demek, uygulama dosyasının içinde virüs olduğu ya da olmadığı anlamına gelmez. Ne temiz olduğu anlamına gelir ne de virüslü olduğu anlamına gelir. Siz yine de indirdikten sonra güvendiğiniz bir antivirüs tarayıcıyla tarayabilirsiniz. İnat'ın dosyalarını ben taradığımda böyle bir sorun görmediğimi söyleyeyim. Yine de indir dedikten birkaç saniye sonra da dosya indiriliyor. Aç diyerek bakın buradaki aç butonuna tıkladım. Uygulama yüklemeye başlayabilirsiniz. Ben de zaten kurulu olduğu için tabii ki yüklemeyeceğim. Aynı şekilde bir önceki sayfada Pro'nun linkine tıklayarak da, ki bunu az önce gördük, oradan da indirebilirsiniz. Bir üçüncü alternatifte bizim bir Drive adresimiz var. Kanalımızı uzun zaman takip eden arkadaşlarımız bu Drive adresini biliyorlar. Adres şu an ekranda yazıyor. bit nokta l y slash sinetech altı bin yüz yirmi sekiz. Bu Drive'da, pardon beş yazdık, altı bin yüz yirmi sekiz. Bu Drive'da sadece İnat değil, bu kanalda videosu çekilen tüm uygulama dosyalarını bulabilirsiniz. Git dediğim zaman bir klasör listesi gelecek karşıma. Bu klasör listesinde ilgili klasöre giderek istediğiniz her şeyi indirebilirsiniz. Buradaki uygulamaların bir kısmı tabii ki artık eskidi. O yüzden e, indirseniz de pek bir işe yaramayacak. Güncel videoları takip ederek oradaki uygulama dosyalarını indirmeye devam etmeniz lazım. İnat T V'nin linki çoğu zaman kapanıyor. Linkler değişebiliyor. Uygulama yüklüyse kendi içinde güncel linke ulaşabilirsiniz. Ancak bizim Drive'da da İnat klasörüne girip, bakın şöyle girdim. Giremedim. Şöyle tıklayayım.
Burada uygulama dosyalarını bulabilirsiniz. Tek farkla Google A P K paylaşmamıza artık Drive üzerinden pek izin vermiyor. Çoğu uygulama dosyasına ben attığım halde sizlere göstermiyor. O yüzden artık zipli, yani sıkıştırılmış bir şekilde atıyorum. Bunları indirip kurmak da çok basit. Bakın zipli dosyanın üstüne tıklıyorum. Tıkladıktan sonra sağ üst köşede bir indirme düğmesi çıktı. Ona tıkladım. Yine kısa bir beklemeden sonra dosya indirmeye başlandı. Şöyle ayrıntılara girerek onun takibini yapabilirim. Bakın Box'ın versiyon on üçü zip olarak indirildi. Ana sayfaya gidiyorum. Marketten yüklediğim F X adlı uygulamayı çalıştırıyorum. Bu uygulama mutlaka cihazınızda yüklü olması lazım. Alternatif olarak zip açabilen başka bir dosya yöneticisi uygulamasını kullanabilirsiniz. Ben F X'i çok kullanışlı buluyorum. F X'e tıkladım. Chrome'la indirdiğim dosyalar buradaki download klasörüne iniyor. Bakın hem indirdiğim Box ve Pro'nun A P K dosyaları hem de az önce Drive'da indirdiğim, e, zipli dosyayı burada görebiliyorum. Üstüne tıkladığım zaman benden bir şifre isteyecek. Şöyle tıklayayım. Şifremiz değişmeyecek arkadaşlar. Ekstra bildirim olmazsa şifre şu an ekranda yazdığı üzere bir, iki, üç, dört, beş. OK'ye bastığımda içindeki A P K uzantılı dosyayı görüyorum. Üstüne tıkladığımda bana neyle açayım diyor. Buradaki paket yükleyiciyle açmasını söylüyorum. Dosyayı zip'in içinden çıkartıyor. Şimdi kurulumu başlatacak. Bakın aynı A P K dosyasına tıklamışım gibi kurulum başladı. Aynı şeyleri Pro versiyon içinde yapabilirim. Chrome'a geri gittim. Klasörün içinde Pro sürümü de var. Onun üstüne tıklayıp açılan indirme butonuna tıklayıp kısa bir beklemeden sonra dosya inecektir. Bakın indiriliyor. İndirildi. Tekrar ana sayfaya gittim. F X'i çalıştırdım. Bu sefer burada Pro'nun da zipli halini görebiliyorum. Üstüne tıkladım. Şifre yine aynı bir iki üç dört beş. OK'ye tıkladım. Pro V yirmi A P K dosyası üstüne tıkladığımda yine paket yükleyiciyle aç dersem kısa bir beklemeden sonra onun kurulumunda başlatacak. Yapacak işler bu kadar basit. Farklı farklı yerlerden nasıl indirebileceğimizi gördük. Bunlardan bir tanesi uygulamalar yüklüyse direkt kendi içinden güncelleyebiliyorsunuz. Ancak burada bir sorunla karşılaştık. Box sürümünde direkt kendi içinden güncelleme yapabildiği anda halde Pro sürümde dosyayı indirdi ama paket ayrıştırmasında bir sorun oluştu dedi ve yüklemedi. Bu durumda ne yaptık? Pro sürümünü gittik. E, uygulamalar menüsünden kaldırdık. Uygulamayı kaldırdıktan sonra İnat'ın kendi web sitesinden veya Drive'dan Pro sürümünü indirip e, sıfırdan kurulum yaptık. Aynı şekilde Box sürümde cihazınızda kurulu değilse ya İnat'ın kendi sitesinden ya da bizim Drive'dan indirip kurabilirsiniz. Bizim Drive'dan kurarken F X adlı yazılıma ihtiyacınız var. Bunu marketten birkaç saniyede indirip cihazınıza kurabilirsiniz.
Diyerek yavaş yavaş videoyu kapatmak istiyorum. İnat gerçekten açık ara elimizdeki en iyi uygulama. Hani bir zamanlar özellikle malum tarafı çok iyi gösterdiği için orası çok güçlü ama işte güncel T V kanalları için başka uygulamalar kullandığım bir dönem oldu. Özellikle Fast'i çok kullandık. Çok uzun bir süre gündelik işler için Fast'i kullanıyorduk. Ancak İnat şu an her açıdan diğer tüm uygulamaların bence önünde ve stabilitesi ve devamlılığı konusunda da kesinlikle bir numara. Hani şunu çok görüyoruz. Bir uygulama yapılıyor. Bir hafta, iki hafta iyi çalışıyor. Sonra kapanıyor ya da aylarca düzgün bir şekilde verim alamıyorsunuz. İnat onlardan değil. İnat yıllardır, çok uzun yıllardır hep üstüne koyarak bugünlere kadar geldi. Kendi web sitesinde mutlaka e, arada bir kapatılsa da web sitesi o linkteki rakamı değiştirerek yayın yapmaya devam ediyorlar ve çizgilerine hiç sapmadılar. Az önce söylediğim gibi hep üstüne koya koya geldiler ve şu an belki yani yüzlerce lira ücret ödediğiniz pek çok uygulamadan da çok çok daha başarılılar. O yüzden şu an piyasada herkesin dilinde İnat'tan bahsediliyor ve kendileri gerçekten bu konuda çok başarılı oldular. Ellerine sağlık diyorum. Umarım uzun yıllar İnatlarla olan birlikteliğimiz devam eder diyerek her zaman söylediğim şeyleri söyleyerek videoyu kapatmak istiyorum. Kanalı desteklemek için abone olmayı, videoları beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Arkadaşlarınızı kanala davet edebilir, videoları onlarla paylaşabilirsiniz. Ayrıca beğendiğiniz uygulamaları şu an ekranda görmüş olduğunuz mail adresi üzerinden benimle paylaşabilirsiniz ki bu sayede o uygulamalara destek verebiliriz. Daha fazla kişilerin o uygulamaları kullanmasını sağlayabiliriz ve uygulamaların daha uzun ömürlü olmasına destek vermiş olabiliriz. Ayrıca kendi uygulamasını yazan arkadaşlarımıza kapımız sonuna kadar açık. İndirme linkiyle beraber bugüne kadar neler yaptınız, bundan sonra neler yapmayı düşünüyorsunuz? Kısa bir açıklamaya da yazarsanız sevinirim ve uygulamanızda bir anda binlerce kişinin denemesini, test etmesini sağlayabiliriz. Şimdiden ellerinize sağlık diyorum. Kendinize de iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.